Ya Rabbi rızkımıza bereket ver, artır ya Rabbi. Ya Rabbi bizi mahrum eyleme. İlahel alemin bizden razı ol, bizi de senden razı eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi deprem bölgesinde vefat eden kardeşlerimize şehadet nasip eyle.
Değerli Bozoğlaklı kardeşlerim, hepinizi şahsım ve yönetim kurulum adına saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. İftar programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Kemallar Dernek Başkanım, saygıdeğer başkanlarım, sevgili komşular, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepinize afiyet olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Ben şimdiden Kadir Gecenizi ve Ramazan Bayramınızı tebrik ediyorum. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Saygılar.
Bu hizmeti yapanlar ilk günden bugüne kim varsa Allah hepsinden razı olsun. Ahirete intikal etmişlerin mekanı cennet olsun, kabirleri nur dolsun. Kim varsa en ufak bir şey yapmışsa, hep söylerim, bir derneğin kapısını bir kişi sadece açıp kapıyorsa bile ona vefa borcumuz var. Ona diyet borcumuz var. Ona saygı borcumuz var. O kapıyı açıp kapıyor. Para versen başkası yapmaz. Onun için yöneticilerimize sahip çıkalım. Onları el üstünde tutalım. Bir şey istedikleri zaman da sözlerini yere düşürmeyelim.